Abo kayıttaymışız. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben de videolarıma bakıyordum. Aga be.
Böyle kaslarını alacaksın. Şimdi bu olacaktı.
Çok eski videolar. Aha ilk. İlk YouTube'a başladığım an.
Bak bak kendimle alakalıyı anlatacağım. Ee, dedi çocuklara ne yapacağım? Dedim vallahi bilmiyorum. Dedim Uğur dedim.
Herkese merhaba arkadaşlar.
E, bana dedim kıyma al dedim.
Ben Berat Ali.
Ya sulu köfte yapayım dedim.
Ay Berat Ali.
Ya da dedim tepsi kıyma basayım. Kumsal dedi ki tepsi kıyma.
Bugün ana hesabımdayım.
Bak burayı iyi dinle. Bak burayı iyi dinle.
Neyse.
Dedim ki sulu köfte.
Kod prosuyum.
Berat dedi sulu köfte. Kumsal dedi ki tepsi kıyma.
Yani
Dedim Uğur dedim iyi dedim. Dün dedim Berat sulu iki oldu.
ben bu hesabı yeni açtım.
Sulu makarna. Bugün de dedim Kumsal'ın istediği olsun tepsiye basayım.
Yani aslında
Sen dedim kıymayı al. Ben evde dedim hani çocuklar sarımsak yemiyorlar ya.
ben ta çok yüksek kupaydım.
Kendi kafama içine kendi bildiğim malzemeleri koyayım tepsiye basayım.
Ama
Arkadaşlar artık alıyor
Neyse ana hesabımı
sıfırlandı,
geçiyor. Ondan
göstereyim mi
sıfırlandı.
sonra ama yok kişi dediği olmasın.
arkadaşlar?
Ben biraz
Ha? Dur, durun bekleyin. Aha arkadaşlar şimdi ana hesabım böyle ve Bayern çıkardım. Yani şu kutudan çıktı. Büyük kutudan yani, şu şeyden çıktı. altmış altıncı kutudan çıktı. Ve bu opesi fullemek üzereydim. O geleyim. Geleyim, geleyim. Ne bu?
Bu kötü.
Burada neyi seçeceğiz ki? Dur bir söyleyeyim.
Şimdi diyecek.
Hangi savaşçıyı seçeyim?
Sen ne yapıyorsun?
Hangi savaşçıyı
O sırada daha bir şeyler yapacaktın.
seçelim? Rico tamam, Rico'yu seçtim. Tamam boşver. Rico seçmemi söylediler. Agam atsan sonra. Atmıyor. Herkes Rico seçti sanayım. Çünkü Rico seçmemi söylediler. Sarganın gözü. Sarganın gözü. Ya şu adamı atın ya. Çev çevrim dışı. Yani çevrim içi. Yozet alayım mı? Dokuzluk bir yozet var mıdır acaba? Dokuzluk bir yozet.
Aa, burada
Bu maçı bitirdim, alacağım.
Oo.
Çok geliştim Brawl Stars'ta. Atın zaten. Hemen işte gönderin. Tamam sen, sen kabul edin. Sima. Sima'yı da attılar sana.
Ben ben ben.
Sima'ya.
Hmm. Hangimiz alalım? Bunu bakalım.
Hı. Sima hazır vermiyor. Verdi. Evet. Hemen sesi bu seçti.
Hep buradan yapıyorduk, siz oradan. Onun kartları. Kartları yok. Benim harflerim.
Dur şurada birileri olabilir.
Böyle bir şey yapıyorum. Benim evimi sebebim.
Sen birisi ölük.
İleride bir tane Ben olmadım bunların yerine. Evet.
Sen satarsın gibi geliyor gözüme. Sen bana atlayacaksın bu arada.
Saat.
Duy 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 Edgar Edgar Edgar. <laughs> Tamam siz tek başına sıkılın. Thanks going ding ding hey.
Bu gece ölü sebebim. Bu görünür kötü.
Evet arkadaşlar.
Bu değil. Sadece bak bu kim? Tam benim. Bu gece ölüm sebebim. Bu sefer bir şey olsun. Neyse, hayır, bu niye bu oldu?
Oraya bakayım. Ay. Güzel.
Berabere mi kaldık? Sakın deme.
Mor, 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 mor.
Bir şey. Dokuzluk bir şey var mı? Dokuzluk bir, bir özet. Alayım. Ben elmas harcamayı seviyorum. Yok. Yok. Çift hesaplaşma seçtiler.
Şimdi bakalım fotoğrafına kızım.
Tamam sen de gel.
Bakın çekmeden.
Hı. Ne seç? Colt mu seçsem ki? Tam Colt seçeyim. Hoppa. Sen bugün taş taktım.
Resim nerede?
Hangisiymiş? Taş taktım.
Burada devam edelim de.
Edik, edik değil. İsteyin.
Ha, çünkü ben onu yapmıştım.
O sana arkadaşlık isteğimi davet ederek çok severim.
Devam edememiştim ya. Devam edelim mi? Ay gel sen benim bisikletten izle. Sen ben bisikletle biraz oynayacağım. O sen de senle biraz benim
Of.
Hayır.
telefonumda oyna. Hayır.
Oynamayacaksın.
Hayır, oynamayacaksın.
Hadi artık.
Tamam, seni orada yapacağım.
Tamam.
Bulacağız mı? Lucas adam.
Hı.
Artık savaşçı değiştirelim. Sima Türk. Çünkü adı belli. Sima.
Görüyorum.
Oyun için artık.
Tamam, niye?
Yapma ya, niye sürüyorsun?
Görmüyorum, hayır. Ayaklarını oraya koyma.
Sima.
Senden tek böyle almak istiyorsun.
Bakalım. Ben Colt seçtim kankam, ben Colt seçtim.
Oldu. Ay, niye sürüyorsun?
Tamam baba baba baba.
Eğer Ankara aramıyor.
Tamam aldım. Lan uyamıyorum ki.
Niye ben Ankara'da
Sima'yı öldürme. Sima'yı öldürme. Sima'yı öldürme.
Öyle izleyeceksin işte.
<laughs> Sima'yı öldürme. Peki.
Niye Ay yüzüne anasını.
Lan! Ya niye öldürdün eşek El Primo?
Ne yapıyorsun?
Primo.
Ay.
Sima cezanı ver. Sima'yı Sima'yı niye öldürdün? Onu söyle bir. Sok sok sen kalacağım.
Ay, eşek sıpası gibi yapmadı kızı. Ay, ay, bu neydi?
Sima'yı niye öldürdün sen? Sima'yı niye öldürdün sen?
Çok güzel.
Sima'yı niye öldürdün?
Oo, çok güzel. Oo, çok güzel olacak.
Of ya, Sima öldü.
Bir de böyle dalgalı.
Ne bileyim.
Tabii seni alırsalar benim suçum değil.
Az önce kızı gördüm şöyle.
Ölmeyeceğim.
Öğretmenimize bir şey söyle.
Ölmeyeceğim, ölürsem Allah benim belamı versin, cezamı versin. Şimdi ne alacağım? Hadi go.
Nasıl yapıyorsun bakayım?
Arkadaş. Alalım.
Ben böyle yapıyorum.
Evet, mini game'lere doyduk.
Güzel değil ya. Güzel.
Söyleyeyim hemen.
Hmm. Bak saçını beğendik. Bak böyle yapıyor. Oyunu ekleyen kız gibi.
Ben bir El Primo seçeceğim. Nerede? Ah. Dur.
Kızın gözleri yok oldu. Evet.
En çok kupa.
Biraz saç keselim değil mi?
Burada.
Ama kel gibi olacağını biliyordum.
Tamam hadi üveyin, hadi üveyin. Sıkıldım ya. Artık gideceğim. Sima'yı bulayım.
Hmm. Buldum
Sima mıydı adı?
Ben de tarayabilir miyim?
Sima, Simi, Simi, Sima.
Ay, bu ne kandırmacası.
Hayır, Sima'yı öldürmüşler. Dur lan Taya git. Yürü yallah. Ha, arkadaş mı oğlum?
Böyle güzel.
Tamam. Tamam hadi go.
Güzel dedim ya.
Hadi gel sen benim arkadaşımı niye öldürdün?
Dolabına da.
Niye öldürdün sen benim arkadaşımı?
Şimdi dolabı yapmak nasıl? Güzel. Teşekkür ederim.
Tamam ben alayım mı bunları? Tamam. Ben burada güvenlikçiyim artık.
Ay ben ne yaptım güzel.
Güvenlikçiyim. Heh, güvenlikçi burada.
Oo, çok güzel görünüyor. Ay ama nasıl gördüm?
Evet burada ben güvenlikçiyim. <laughs> İnşallah şu Edgar ölmemiştir. Çünkü o benim patronum. O bana para verecek para. Hı. Efendim. Geçebilirsiniz. Ne? Nasıl atsam? <laughs> Dur lan. Alacaktım.
Sen orada
Ve bende de o var. Ne olmuş?
sesleniyorum.
Ne olmuş? Oğlum emojisi atayım.
Hadi. Hadi ama.
Hangisi var? Seçeyim seçeyim.
Efendim.
Bu Sima kaç kupa? Oha.
Uy, çok güzel oldu.
Oldu.
Bak anne.
Heh.
Evet.
Hemen hemen. Şimdi ada işgali. Hatta Primo. <laughs> Güvenlikçiyim ben burada dostlar. Arkadaşlar ben burada güvenlikçiyim. Ne bir ölük diyek. Bizden geçebilirsin. Sen. Heh. Tam güvenlikçiyim ben. Güvenlikçiyim arkadaşlar. Ya kayıtta mıyız? Kayıttayız. Ha. Hu hu. Hı. Tamamdır. Heh. What? Oğlum vurmasana. Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Lan öldürme beni. Edgar bu bana vuruyor. Edgar, Edgar. Edgar, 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 Edgar. Baba. Sana artık sormayacağım. Sana artık düşmanım. Amına koyduğum, amına koyduğum. Yallah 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 abi abi. Abi özür dileyim abi abi abi. Dur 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 dur. Sen. O zaman arkadaşlar videomuz sonuna gelelim. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hala Sima bende var mı ki? Evet var. Ee, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye bye.